Global Türk Podcast'te hoş geldiniz. Oltaya Takılan Bilgiler serimizin bu özel bölümünde yine çok ama çok derin sulara dalıyoruz.
Ve bugün oltamıza takılanlar gerçekten de insanı şöyle bir durup düşündürecek cinsten.
Herkesin aklındaki sorular aslında siyaset sahnesinde gördüklerimiz ne kadarı gerçek, izlediğimiz liderler, partiler
Onlar mı oyunu kuruyor yoksa oyunun sadece bir parçası mı?
ve daha da büyüğü, Ukrayna, Gazze gibi devasa olaylar. Bunlar tarihin akışındaki trajik tesadüfler mi?
Yoksa bir yerlerde birileri tarafından nesiller boyu planlanmış bir senaryonun sahneleri mi?
İşte bugün inceleyeceğimiz kaynak tam da bu soruların merkezine iniyor. Elimizdeki analiz Almanya'daki yerel siyasetten başlıyor ama oradan küresel güç dengelerine, savaş planlarına ve hatta geleceğe dair distopik senaryolara uzanıyor. Amacımız bu iddiaların doğruluğunu kanıtlamak değil, bunu baştan belirtelim. Biz sadece size sunulan bu kaynakların arkasındaki düşünce yapısını, kurduğu mantık zincirini anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz.
Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu analiz bildiğimiz her şeyi sorgulatacak türden. Hazırsak başlayalım.
Analizin başlangıç noktası oldukça somut. Ocak 2026 itibariyle Almanya'daki siyasi tablo.
Evet, kaynağın temel tezi şu, Alman siyaseti bir yanılsamadan ibaret. Meclisteki muhalefet partileri hükümetin bir alternatifi değil.
Değil.
Değil, adeta yedek kulübesindeki oyuncuları gibi. Yani maçın gidişatını değiştirecek bir hamleleri yok. Sadece sıranın kendilerine gelmesini bekliyorlar.
Bu aslında siyasetten umudunu kesmiş pek çok insanın dile getirdiği bir eleştiri. Peki ya sisteme yeni bir soluk getirme iddiasıyla yükselen partiler, mesela AfD gibi. Onlar için ne diyor bu analiz?
İşte orada eleştirimin dozu çok daha sertleşiyor. Kaynak, AfD'nin mesela Gazze'deki soykırım karşısındaki tutumunu utanç verici buluyor.
Sadece bu mu?
Hayır, daha derine iniyor. Diyor ki, bu parti etiketinde ne yazıyorsa içindeki o değil.
O ne demek?
İddiaya göre partinin yarısı, birazdan konuşacağımız o derin devlet tarafından kontrol edilen, yönlendirilen bir yapı. Yani alternatif gibi görünen bile aslında aynı sistemin bir parçası.
Bir dakika, bu çok ciddi bir iddia. Yani bu sadece bir partiye özgü bir durum değil, daha genel bir sorundan mı bahsediyoruz?
Kesinlikle kaynağın vardığı sonuç tam da bu. Hatta o kadar ileri gidiyor ki Almanya'da bir güvercin yetiştiricileri derneği bile kuramazsınız ki.
İçinde bir istihbarat ajanı olmasın.
Aynen öyle. Bu analize göre tüm siyasi partiler, dernekler, sivil toplum kuruluşları hepsi bu tür sızmalara karşı tamamen savunmasız.
Peki bu kadar yaygın ve etkiliyse bu rastgele olamaz. Arkasında koordineli, güçlü bir irade olmalı.
Kaynak bu görünmez eli, ipleri tutan bu kuklacıyı isimlendiriyor mu?
Evet, isimlendiriyor ve o meşhur kavrama geliyoruz. Derin devlet ya da kendi ifadesiyle küresel finans mafyası.
Bu somut bir kavram mı yoksa somut bir iddia mı var?
Somutlaştırıyor. Tilman Knechtel'in The Rothschilds adlı kitabına atıfta bulunuyor ve bu yapının tepesindeki güç olarak Rothschild ailesini işaret ediyor.
Anladım.
Analizin temel direği de bu zaten. Savaşlar, pandemiler, hatta hava durumu yalanları dediği şeyler, bütün bunlar bu güç tarafından nesiller boyu planlanan uzun vadeli bir stratejinin parçası, diyor.
İşte şimdi resim tamamen değişiyor. Almanya'daki siyasi hayal kırıklığından yola çıktık. Dünyadaki her olayı yöneten tek bir güce vardık. Peki bu devasa denklemde ABD başkanları nerede duruyor? Mesela Donald Trump, Joe Biden, onlar oyuncu mu yoksa piyon mu?
Kaynağın bu konudaki yorumu çok net. İkisi de birer piyon.
İkisi de mi?
Evet, Biden'ı neredeyse bunak olarak tanımlarken Trump için kullandığı ifadeler çok daha ağır. Katil ve terörist.
Ama Trump hani derin devlete karşı savaşan kahraman olarak sunuluyordu.
İşte analiz bu anlatıyı tamamen tersine çeviriyor. Diyor ki hayır, Trump aslında derin devletin en cüretkar hayallerini gerçekleştiren kişiydi.
Peki ya Biden'ın yarattığı bu kaos ortamı?
Onu da Trump gibi daha açık ve acımasız adımlar atacak bir liderin geri dönüşü için zemin hazırlama amacı taşıdığını öne sürüyor.
İki zıt kutup gibi görünen figürler aslında aynı amaca hizmet ediyor, öyle mi?
Analize göre evet. Ve bu küresel satranç tahtasında bir başka kilit nokta daha var. Gazze. Gazze bir testtir diyor kaynak.
Ne anlama geliyor bu test? Nasıl bir test?
Hem ahlaki hem siyasi. Ahlaki olarak bu zulme dünyanın sessiz kalıp kalmayacağının bir testi olduğunu söylüyor. Ama siyasi sonuçları çok daha sarsıcı.
Nedir o sonuçlar?
İddiası şu, eğer dünya bu zulme karşı birleşip direnmezse bu hukuksuzluk ve vahşet normalleşecek ve sıra hepimize gelecek.
Sıra hepimize gelecek.
Ve burada o unutulması zor cümleyi kullanıyor. Hepimiz Gazze'yiz. Eğer Gazze için direnmezsek yarın bizi de buldozerlerle toplu mezarlara sürecekler.
Bir saniye, burada durmak zorundayım. Bu inanılmaz derecede sert, apokaliptik bir dil. Bu sadece siyasi bir baskı öngörüsü değil, kelimenin tam anlamıyla bir yok etme senaryosu. Böylesine korkunç bir sonuca nasıl varıyor? Neye dayandırıyor bunu?
İşte burada Pentagon'un düşünce kuruluşu olarak bilinen American Rand Corporation'ın raporlarına bir atıf var.
Rand Corporation, kaynağın iddiasına göre bu raporlar aslında geleceğin planını gözler önüne seriyor.
Evet.
Ukrayna'daki çatışma bir süre yatışacak, donmuş bir çatışma haline gelecek.
Ama bu barış değil.
Sadece bir ara.
Sadece bir ara. Çünkü asıl hedef bu aranın sonunda Avrupa'da çok daha büyük, çok daha yıkıcı bir Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak.
Peki bu savaş senaryosunda Rusya'nın pozisyonu ne?
Analize göre Rusya savaş istemiyor. Mantığı da basit. Dünyanın en büyük ülkesi, en zengin yeraltı kaynaklarına sahip, maceraya atılması için rasyonel bir sebebi yok diyor. Bu hep bir blöf olarak görülür.
Analize göre bu kesinlikle bir blöf değil. Aksine Rusya'nın tek kırmızı çizgisi.
Yani.
Eğer NATO, konvansiyonel silahlarla Rusya'yı askeri yenilgiye uğratacak bir noktaya getirirse, Putin'in nükleer düğmeye basacağı kilisedeki pazar ayini kadar kesindir diyor.
Çok iddialı bir benzetme.
Çok ve Rus halkının da Batı tarafından köleleştirilmektense yok olmayı seçeceğini ve bu stratejiyi desteklediğini de ekliyor.
Ama Trump ve Putin'in iyi anlaştığına dair bir algı vardı. Hatta Trump seçilirse savaşın biteceği umudu var.
Kaynak bunun bir umut olduğunu ama gerçeği yansıtmadığını söylüyor ve çarpıcı bir iddiada bulunuyor. Trump, başkanlığı sırasında Putin'i iki kez Beyaz Saray'a davet etmeye çalışmış ama her ikisinde de derin devlet tarafından engellenmiş.
Engellenmiş.
Analize göre Trump istese bile Rusya'ya gereken somut garantileri vermesine izin verilmeyecek. Bu yüzden Putin de içi boş vaatlere kanmaz, diyor.
Peki Almanya bu küresel oyunda nerede duruyor? Onun rolü ne?
Kaynağa göre Almanya'nın çok özel ve trajik bir rolü var. Günah keçisi, yani İngilizce tabiriyle fall guy.
Neden peki? Neden Almanya?
Alman halkının çalışkan, düzenli ve kanunlara saygılı yapısının bu küresel sistemi yönetenler için bir tehdit olduğu iddia ediliyor. Bu yüzden de yüzyılı aşkın süredir Almanya'nın sürekli hedefte olduğu öne sürülüyor.
Friedrich Merz gibi siyasetçiler peki?
Merz'i ABD'li finans devi BlackRock'un ayakkabı boyacısı olarak tanımlıyor. Yani kendi iradesi olmayan, emirleri uygulayan bir figür.
Analizin başında Gazze ile başlayan bir yasasızlık halinin yayılacağından bahsetmiştik. Bunun bir sonraki somut adımı ne olabilir?
İşte burada analiz bir bilim kurgu romanından fırlamış gibi görünen bir bölüme geçiyor. Grönland.
Grönland mı? Neden Grönland?
İddiaya göre Grönland, gelecekte süper bilgisayarların, yapay zekanın merkezi olacak bir tür yasasız bölge olarak planlanıyor.
Yasasız bölge.
Yani uluslararası hukukun, etik kuralların tamamen dışında yeni teknolojilerin deneneceği bir üs.
Gerçekten dinlerken insan zorlanıyor. Bu olağanüstü iddialardan oluşan devasa bir ağ. Peki tüm bu teorileri desteklemek için kaynak ne tür kanıtlar veya tarihsel örnekler sunuyor?
Birkaç temel referans noktası var. Derin devlet ve finansal kontrol iddiaları için Tilman Knechtel'in The Rothschilds kitabına işaret ediyor. Savaş planları için de Rand Corporation raporlarını gösteriyor.
Güncel olayları takip içinde bir önerisi vardı sanırım.
Evet, Gazze'deki olayları ana akım medyanın filtreleri olmadan takip etmek isteyenler için Filistinli haber ağı QNN yani Quds News Network'ü öneriyor.
Peki ya geçmişten örnekler, tarihsel kanıtlar var mı?
Var ve en çarpıcı olanı John F. Kennedy suikastı.
Evet.
Kaynağa göre Kennedy ne Küba krizi ne de para politikaları yüzünden öldürüldü. Asıl sebep İsrail'in nükleer silah programını engellemek istemesiydi.
Bu bildiğimiz bütün tarihi değiştirir.
Kesinlikle. Bir diğer örnek olarak da Batı'nın Minsk II anlaşması ile Putin'i nasıl aldattığını Rusya'nın bugünkü güvensizliğinin kanıtı olarak sunuyor.
Bütün bunlar gerçekten de çok karamsar bir tablo çiziyor. Küresel komplolar, planlanmış savaşlar, insanın umudu tükeniyor. Peki bu analizin sonunda bir çıkış yolu sunuluyor mu? Bir umut ışığı var mı?
Bu en can alıcı soru. Ve evet, tüm bu karanlık tablonun ardından kaynak 3 somut tavsiye ile bir çıkış yolu öneriyor.
Nedir onlar?
Birincisi, umut dışarıda değil, kendi içimizde diyor. Kalbimizi, vicdanımızı, sezgilerimizi ciddiye almalıyız. Onlar bizim pusulamız.
İkincisi.
İkincisi, bizi ayakta tutan değer sistemlerine, bu Hristiyanlık, İslam, Yahudilik veya başka bir inanç olabilir, bunlara dört elle sarılmalıyız diyor.
Peki ya üçüncüsü? En önemlisi bu olsa gerek.
Üçüncüsü ve en eyleme dönük olanı, toplumlarımızın tam da bu tür ahlaki ilkelere sahip insanlar tarafından yönetilmesini sağlamalıyız.
Yani?
Yani bize gökyüzünden vaatler sunup hiçbirini yerine getirmeyen, vicdansız insanları sistemin dışına atmalıyız diyor. Değişim mümkün ama bir kurtarıcı bekleyerek değil, bugün her birimizin kendisinden başlayarak.
Perde arkasına dair bu sarsıcı iddiaları ve kapsamlı analizi sizin için derinlemesine inceledik. Bu bakış açısı, dünyayı okumanın ne kadar farklı yolları olabileceğini gösteriyor. Bu konudaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi gerçekten merakla bekliyoruz.
Bu bölümümüzü faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve en yeni Oltaya Takılan Bilgiler bölümlerini kaçırmamak için Global Türk kanalına abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki derin dalışımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.